Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabının cevaplarına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı üniteyi sizlerle birlikte bitirmiştik. Bu dersimizde ek etkinlikler bölümünü yapacağız. Ve ek etkinlikler bölümünü birkaç derste inşallah bitirmeye çalışacağız. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Arkadaşlar Fotoğraflar Konuşuyor adlı bölümde zaten şu metinleri sizler okuyabilirsiniz. Sadece kısaca şu bölümde sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mezar taşı deyip geçmemek lazım. Osmanlı dönemindeki o mezar taşlarında, eski mezar taşlarında arkadaşlar gerçekten hani bir sanat yatıyor. Bir tarih yatıyor. Nasıl söyleyeyim? O kişinin mesleği hakkında bize bilgi veriyor. Asker mi? Yönetimde miydi? Askerse rütbesi neydi? E, din adamı mıydı? Genç yaşta mı öldü? E, o dönemin meslekleri hakkında bilgi veriyor. O dönemde hangi meslekler varmış? Bunlar hakkında bilgi veriyor. İşte dericilik, ayakkabıcılık neyse arkadaşlar. E, dinle uğraşan bir kadın mıydı? Veya işte dünyaya düşkün biri miydi? O şu semboller arkadaşlar, şu semboller, mezar taşları üzerindeki semboller aslında yazıyla da anlatmıyor bunları. Oradaki sanatla anlatıyor. Dolayısıyla hani mezar taşı deyip geçmemek lazım. İşte e, padişahın ailesinden miydi? Padişaha yakınlığı neydi? Bu tarz arkadaşlar bilgiler bize veriyor. Bununla ilgili gerekli araştırmaları isterseniz yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu bölümü sizler okuyabilirsiniz. Dolayısıyla ben burayı okumadan geçiyorum. Kitabımızın sayfa yüz otuz dokuzuncu bölümünü. Tabi kitabı olmayanlar için de şöyle biraz yavaş yavaş inelim. Gerektiği yerde ekranı durdurup okumak isterse kendisi okuyabilir. Mezar taşlarında arkadaşlar bir sanat ve tarih yatıyor. Bunu unutmayalım. Evet, bu şekilde dileyen burada durdurup ben okuyacağım derse okuyabilir. Şu paragrafta da biraz şöyle durduralım. Kitabı olmayanlar için. Evet arkadaşlar, harfler kutuda bizden burada istediği harflerin başta, ortada ve sonda şekillerini gösteren tablodaki harfleri inceleyiniz. Sınıfça belirlediğiniz harfleri öğretmeninizin yardımıyla kağıtlara ayrı ayrı kopya ediniz. Harflerin bulunduğu kağıtları katlayıp bir kutu içerisine atınız. Kutudan seçtiğiniz harflerin isimlerini söyleyiniz. Yani burada harfleri öğrenmeye yönelik arkadaşlar birinci ünitede harfleri pekiştirmek üzerine kurulmuş, yapılmış bir ek etkinlik bölümü. Elif harfinin arkadaşlar normal yazılışı, bu da hemze elif. Elif e, baş Elif'in arkadaşlar kendinden sonra birleşmediği bir harf olduğunu unutmayalım. Elif kendinden sonrakinde birleşmiyor arkadaşlar. Kendinden öncekinde birleşiyor. Yani ortada ve sonda yazılışı şu şekilde. Hemze elif arkadaşlar bir harfin üzerine yazdığımızda veya ortada yazdığımızda bu şekilde, sonda da bu şekilde geliyor. B harfimiz başta, ortada, sonda. P harfi e, Arapçada olmayan bir harf. Dolayısıyla arkadaşlar bu harfe bir işaret koyabiliriz. Arapçada olmayan bir harf. Buna yıldız koyalım mesela, Türkçe karakter. P başta, ortada, sonda. Harfler arkadaşlar başta, ortada, sonda yazılışlarında ana karakterini kaybetmiyor. Mesela üç noktası var, bir noktası var. Sadece kuyruğunu kaybediyor. Bakın ne oldu başta? Yani kendinden sonrasında birleşeceği için baş bölümü devam ediyor. Sonraki bölümünü atıyor. Ortada ise her iki taraftan atıyor. Altındaki ana karakteri kaybetmiyor. Bütün T'de de aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi T başta, ortada, sonda. Geldik S'ye, peltek bir harf. S başta, ortada, sonda. Yine bakın ana karakterimize dönüyor sonda harflerin yazılışı. Kendinden öncekinde birleşerek dönüyor. Ortada her iki tarafa el uzatıyor. Başta kendinden sonrakine el uzatıyor. Sonda ise yine kendinden öncekine el uzatıyor. Ana karakterine geri dönüyor. Cim harfi, bakın kuyruğumuzu başta attık. Her iki tarafla birleştik. Sonda ana karakterimize geri döndük. Ç harfine geldik arkadaşlar. Cim, H, H bunlar hepsi yazışlar aynı. Osmanlı Türkçesi Arap alfabesinde olmayan harflerden birisi yine arkadaşlar. Ç harfi cime üç nokta koyarak yapıyoruz. Başta, ortada, sonda. H harfi başta, ortada, sonda. H harfi arkadaşlar başta, başta, ortada ve sonda. Kalın harflerden birisi arkadaşlar H ve H harfi. Evet, dal harfimiz, dal harfi başta, ortada, sonda. Kendinden sonra birleşmeyen harflerden, kendisinden sonra birleşmeyen harflerden, sonra birleşmeyen harflerden arkadaşlar. Buna da şöyle bir işaret koyalım. Ünlem koyalım. Akılda kalıcı olsun. R da hakeza aynı şekilde. Elif de hakeza aynı şekildeydi arkadaşlar. Elif, dal, zel, R, Z, vav ve lam elif arkadaşlar. Bir de J harfimiz var. sekiz tane harf kendinden sonra birleşmiyor. Onları hatta şuraya topluca yazalım ki elif, dal, zel, R, Z, J, bir saniye arkadaşlar, klavye takıldı burada. R, Z, J, Vav ve lam elif. Arkadaşlar bu sekiz harf kendisinden sonrasında birleşmiyor. Bunları da hatırlamış olalım. Dal başta, ortada, sonda. Şuradaki arkadaşlar S peltek. Dilimizi dişlerimizin arasına koyarak söylüyoruz. Peltek harflerden birisi. Peltek. Geldim şuraya. R başta, ortada, sonda yazışları. Z başta, ortada, sonda. Bu harfler yine kendinden sonra birleşmiyor. J başta, ortada, sonda kendinden sonra birleşmiyor. Şu harfimiz de peltek arkadaşlar. Peltek, dilimizi yine dişlerimizin arasına koyarak ve dilimizin ucunu iyice böyle dilimizi tamamen dışarıya çıkararak değil arkadaşlar.
Sin. Yine bakın kuyruğunu attı. Başta kendisinden sonra birleşti. Ortada her iki tarafa birleşti. Sonda kuyruğunu geri aldı. Şın harfi başta, ortada, sonda. Sat başta, ortada ve sonda yazışları arkadaşlar. Bu şekilde. Dat yine kalın harflerden dat başta, ortada, sonda. T başta, ortada, sonda. Z başta, ortada ve sonda. Ayn kuyruğumuzu attık. Başta, ortada, sonda. Yazım çalışmalarında zaten bunları yapmıştık. Gayn başta, ortada ve sonda. F başta kuyruğunu atıyor harfler başta yazılırken, ortada yazılırken sonda kuyruğunu geri alıyor. F başta, ortada, sonda. Gaf başta, ortada ve sonda. Kef başta, ortada, sonda. Kef arkadaşlar bu harfte gef harfimiz başta, ortada, sonda. Nef harfi başta, ortada, sonda. Bu nef harfinin özelliği İç Anadolu yöresinde arkadaşlar genizden çıkarılan nun Osmanlı Türkçesinde de kullanılıyor. Yine Osmanlı Türkçesinin Arap alfabesinde olmayan harflerden birisi bu da ve bu da Arap alfabesinde olmayan harflerimizden biri. Lam başta, ortada, sonda. Kuyruğumuzu bakın attık. Kuyruğumuzu sonda geri aldık. Mim kuyruğumuzu attık. Başta, ortada, sonda yazısı. Nun harfimiz yine kuyruğu attık. Sonda kuyruğu geri aldık. Vav harfi yine kendinden sonra birleşmeyen harflerden. Başta, ortada, sonda yazısı. H harfi başta, ortada ve sonda. Lam harfi, lam elif harfi. Aslında arkadaşlar lam elif harfi diye bir harfi yok. Lam ile elifin birleşmesi. Başta, ortada ve sonda yazılışı. Y harfine geldik. Başta, ortada ve sonda. Sonda noktası yok arkadaşlar. Dikkat edelim. Başta ve ortada noktası var. Sonda bu şekilde yazılıyor. Geldik şurayı okuyalım. Bu tarz yazılarda arkadaşlar biraz böyle okumak beceri işi istiyor. Her hattı mesela özellikle sülüs hattını okumak zor. Bunda mesela bakın Elif, eşhedü, eşhedü. Bakın önce okuduğum yer, hatta şuradan şunu alarak göstereyim. Bakın el işaretine bakın. Elif geldi. Şın, eşhedü. Tekrar arkadaşlar burada elif, en, en, la, bakın la, ilahe illallah. Bakın şuraya geldik arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah. İllallahü. Bakın şimdi buradan devam ediyoruz. Vah dehu la şerike leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh yazıyor arkadaşlar burada. Yani ben şahitlik ederim ki eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Vahdehu la şerike leh. Yani onun şeriki yoktur. O birdir. Ortak ortağı yoktur anlamında. Ek etkinlikler bölümümüzde arkadaşlar rakamları kullanıyorum. Bunları o derslerimi yaparken yapmıştım ama tekrardan bu bölümü ayrı çekmeyi düşündüm. Ee, çünkü dersin ortasında buraya sayfa yüz elliye geçip tekrar geriye dönmek dersi bölüyormuş gibi oluyordu. Bu bölümü ayrı çekeyim, ihtiyacı olanlar diğer videolardan baksın istedim. Arkadaşlar Arapçada yani rakamlar Osmanlı Türkçesinde Arapçada olduğu gibi yazılıyor. Soldan sağa. Yazımız sağdan solaydı. Yazı sağdan sola. Rakamlar soldan sağa. Rakamlarımız şunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yani bir, iki, üstüne de yazalım üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu bire de sıfır koyduk mu arkadaşlar on oluyor. Yani on bir, on iki nasıl yazılıyor? on bir, on iki, on üç. Yani hangi rakamı yazmak istiyorsun? Mesela beş, dört, bir yazalım. beş, dört, bir. beş, dört, bir. beş yüz kırk bir. beş yüz otuz yedi yazacaksın. Telefon numaranı vereceksin. Mesela sıfır, beş yüz, beş yüz otuz yedi. sıfır, beş yüz otuz yedi. Arkadaşlar normal bin dört yüz elli üç yazacağız mesela. bir, dört, beş ve üç. Aynen Türkçe'de olduğu gibi arkadaşlar. Burada da zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu vermiş. bir, bin dört yüz elli üç. Türkçe'de olduğu gibi soldan sağa yazıyoruz. E, toplama çıkarma işlemi nasıl oluyor? Çarpma bölme işlemi aynen Türkçe'de olduğu gibi arkadaşlar. Yani Türkçe'de nasıl yapıyorsak o şekilde. bir kere dört, dört. bir kere beş, beş. yedi kere dört, yirmi sekizin sekizi elde var iki. yedi kere beş, otuz beş, elde var iki, otuz yedi. Topluyoruz. dört, sekiz, beş daha on üç. on üçün üç elde var bir. sekiz oldu. üçü de buraya yazdık. üç bin sekiz yüz otuz dört. Yine burada bir çarpma işlemimiz var. Evet, altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. dört kere sekiz otuz iki otuz dört. Elde var üç. üçü de buraya yazdık arkadaşlar. Evet, üç kere altı kere üç on sekiz. Elde var bir. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var bir vardı. yirmi beş yazdık. Topluyoruz. dört sekiz dört daha on iki. Elde var bir. beş üç daha sekiz dokuz iki. iki bin dokuz yüz yirmi dört. Türkçe'de yaptığımız gibi arkadaşlar yapıyoruz. Yani Türkçe'de bölme işlemini, çarpma işlemini yapıyorsan, çıkarma işlemini yapıyorsan aynı şekilde bunları da yapabilirsin. Yani şu dört yüz altmış beş bölü on beş, şu dört yüz seksen sekiz bölü dört yüz seksen sekiz bölü, bunları daha önce derste yapmış olduğum için arkadaşlar ondan da dört yüz seksen, yine şurayı sekiz yaptık. dört yüz seksen sekiz bölü sekiz. Türkçe'de böldüğün gibi aynı ama bu rakamları yazarak böleceksin. Yani hani bunun bir şey yok. Aşağıdaki sayıların okunuşunu alt satırdaki noktalı alanlara yazınız. beş bin elli yedi. Bakın beş sıfır beş yedi beş bin elli yedi bir sıfır sıfır iki bin iki sekiz yedi sıfır sekiz yüz yetmiş dokuz dört üç dokuz yüz kırk üç dört sekiz altı dört yüz seksen altı. Yani şu ona kadar olan bölümü öğrendik mi? Bir de sıfır şu arkadaşlar. Ondan sonrası kolay. Türkçedeki gibi soldan sağa zaten yazılıyor. Bu şekilde. Aşağıda boş bırakılan yerlere anne ve babanızın telefon numarasını Osmanlı Türkçesi alfabesiyle yazınız. Burada annenizin numarasını mesela diyelim ki sıfır beş yüz elli dört olsun, hadi sıfır beş yüz elli dört kaç diyelim? Yine pardon, Türkçe yedi yazıyordum. yedi yedi yüz seksen bir nokta nokta nokta. Normal arkadaşlar yazdığımız gibi bakın burada sıfır beş yüz otuz beş dört yüz elli üç nokta nokta, neyse anneniz babanın sıfır beş yüz elli beş yedi yüz seksen iki nokta nokta bu şekilde yazabilirsiniz. Aşağıdaki tabloda verilen tarihleri bugünkü rakamlarla boş bırakılan yerlere yazınız. bin dokuz yüz altmış, bakın bir dokuz altı sıfır bin dokuz yüz altmış sıfır üç ve yirmi üç. Yani üçüncü ayın yirmi üçü Osmanlı Türkçesinde tarihler bu şekilde yazılıyor. üç, yirmi üç şeyde bu tarafa arkadaşlar tarih. üçüncü ayın yirmi üçü bin dokuz yüz altmış. Burada ne yazıyor? iki bin bir tarih. iki sıfır sıfır bir iki bin bir iki bin bir on iki yirmi sekiz on ikinci ayın yirmi sekizi iki bin bir beş yüz yetmiş bir sıfır beş yirmi beşinci ayın yirmisi beş yüz yetmiş bir beşinci ayın yirmisi beş yüz yetmiş bir iki bin on altı dokuz on dokuz iki sıfır bir altı iki bin on altı sıfır dokuz on dokuz dokuzuncu ayın on dokuzu iki bin on altı. Bu şekilde tarihleri yazıyoruz arkadaşlar. Ünite üçün ek etkinlikler bölümüne geldik. Kutucuklarda verilen aşağıdaki ifadeleri okunuşlarıyla eşleştiriniz. Bakın per, P harfi, perde, perde, nerede? Perde. Evet. Top, vav ne sesi veriyordu? O, Ö, U, Ü sesleri veriyordu. Toprak, toprak. Nerede toprak arkadaşlar? Alt bölümde toprak. Kömür, kömür. Ben bunları daha önce derste yaptığım için arkadaşlar bu yazılar ondan kaldı. Silmedim de. Kömür, kömür. Bu şekilde Ö sesi verdi, Ü sesi verdi. Kömür. Karış, karış. Hemen aşağıya bakıyoruz. Karış. Evet. Ça, bakın Ç sesi, ça, okutucu harf elif. Yani e, Osmanlı Türkçesinde üstün esre ötre yok. Bunun E, A sesi verdiğini düşünün. Yani üstün varmış gibi. Yani elif veriyor sesi. Çatal. Çatal. Nerede arkadaşlar? Burada. Çatal. Kirli. Bak Y okutucu oldu burada. Kirli. Buradaki de okutucu kirli. Burada arkadaşlar. Masal. Masal. Bu bölümlerde masal. Burası arkadaşlar. Bu şekilde Osmanlı Türkçesi alfabesiyle yazılmış aşağıdaki kelimeleri okuyunuz. Ben sizlere buraya arkadaşlar bu bölümü yazayım. Yazmak isteyenler okuduk. Masa. Bakın. Masa. Masa. Bak. Bak. Elifler okutucu arkadaşlar. Çay. Çay. Elif okutucu. Pazar. Pazar. Kazan. Kazan. Yaradan. Yaradan. Yaprak. Pardon. Bayrak. Pardon arkadaşlar. B harfi. Ee, B, Elif, Ba, Y, bayrak.
Bayrak. Saçak, saçak. Başaran, başaran. Yanaşamaz, yanaşamaz, yanaşamaz. Ne, ne. Dere. Buradaki H okutucu oldu. Tepe, tepe. Perde. Nine, nene, nine. Keçe, keçe. Serçe. Kelebek. Burada kelebek. H harfi okutucu. Salça, salça. Çanta, çanta. Çok, çok. Söz. Büyük. Koyun, koyun. Göl, göl. Kuş. Kuyu. Kuyu olduğu gibi arkadaşlar koyu da olabilir. Ko, koyu. Yani ikisi de okunabilir. Metnin içerisine göre değişir. Çünkü e, kalın okumalarda gaf harfini kullanıyorduk ve vav'u kullanıyorduk. Ko ses de verebilir, u ses de verebilir. Metnin içerisinde koyu olarak veya kuyu olarak da okunabilir. Burç, sürgün, son, son, bil, kış, şimdi. Bakın şimdi. Y burada okutucu yıldız. Yıl, bak Y okuttu, yıl yaptık. Sonra da dal harfi geldi. I, I sesi verecek tekrar. Y verdi. Yıldı. Sonra Z. Yıldız. Geldim. S. Y okutucu oldu. I oldu. Si. Sonra geldim vav. Si. Burada vav okutucu değil artık. Si. Y vav'dan sonraki okutucu oldu. I. Sevil. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak şu bölümü sıvı. Bakın S'yi koydum. I okutucu oldu. Sonra vav geldi. S, V, F, Ç, fıçı. Çiz. Bakın Y okutucu oldu. Çizgi. Yıldırım. Yıldırım. Jilet. Arkadaşlar bu şekilde buranın okunuşu da İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bu bölümü çok uzatmayalım. Ünite dörtten arkadaşlar bir sonraki dersimizde tekrar görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.